Birden büyük bir sayının küçük bir kuvvetini aldığınız zaman sayı küçülür. Örnek bir sayı düşünün bakın. Basit bir sayı düşünelim önce. sekizin iki bölü üçüncü kuvvetini alsanız, bu iki bölü üçüncü kuvvet demek ya, ne olur? dörde eşit olur bakın. Birden büyük bir sayının e, birden büyük kuvvetlerinde büyür, birden küçük kuvvetlerinde kök aldığımız için küçülür sayı. O yüzden P önermesi yanlış. sıfır ile bir aralığında bir sayının kökünü alınca büyür. Hatırlayın lütfen. sıfır ile bir aralığında bir sayı basit kesir olduğu için siz bunun kuvvetlerini aldıkça y kare, y küp yaptıkça küçülür. Hemen basit örnek düşünelim. Y eşittir bir bölü dört. Karekökünü aldığımız zaman şimdi bunun bakın bir bölü dördün karekökü ne yapar? bir bölü iki. Tabii ki bir bölü iki bir bölü dörtten büyüktür. Karesini alsam bir bölü altı, bakın küçüldü. O zaman yine e, bu önermemiz yanlıştı. İkinci önermemizde bakın sayıyı küçültmüş. Karekökü küçük olmayacak, daha büyük olacak. Bu da yanlış. Tabii ki birden büyük bir sayıyı ters çevirirsek çarpmaya göre ne olur? sıfır ile bir aralığında basit kesire dönür, döner. Örnek e, iki buçuğun tersi iki bölü beştir. Dolayısıyla bu da doğru. bir geldi. Şimdi Q ve R, Q ve R sıfır ve bir neye eşit olur? sıfıra. Bu sıfır, bu bir. P neye eşit? sıfır. sıfır ancak ve ancak nedir? bir. Ancak ve ancak hani iyilikte de kötülükte beraber gibi. sıfır sıfır iken birdir, bir bir iken yine birdir. bir sıfır veya sıfır bir durumlarında cevap sıfır gelir. Dolayısıyla doğruluk değeri birdir, yani tektir. Doğruluk değeri bir olabilir. Evet, doğrudur. Doğruluk değeri sıfır değil, doğruluk değeri bulundu gayet. Olayı hallettik. C şıkkı. Burada olabilir deyince ya hocam zaten bir niye böyle? E sonuçta doğruluk değeri bir olabilir derken ben orada ne olduğunu biliyorum? bir olduğunu biliyorum. Problem yok o yüzden. P ise Q ise Q veya R'nin yanlış. E, malum bu hani çok temel bir yorum. Ne zaman bir önerme sıfırdır? Birincisi bir, ikincisi sıfırken başka hiçbir durumda ise önermesi sıfır olamaz. Diğer bütün durumlarda cevabı birdir. Şimdi buna göre bakalım o zaman. Bu birincisi bir olmalı, ikincisi sıfır olmalı. Gelelim şimdi Q veya R üssüne. R'nin değiline. Ne zaman bir önerme veya iken sıfırdır? Bütün bileşenler sıfırsa. O zaman Q buradan sıfır, R'nin değili sıfır olduğu için R bir geldi. Şimdi Q'yu sıfır bulduğuma göre P ne olmalı? Kesinlikle sıfır olmalı. Çünkü Q sıfırsa bu önermenin bir olması için ise önermesi bir ise sıfır da sıfırdır. Diğer bütün durumlarda birdir. Bu yüzden P'de ne geldi? sıfır. Şimdi Q sıfır, R bir, cevabımız nedir? bir.
P ise Q. P sıfır, Q sıfır, evet bir. Sonra R'nin R veya P'nin değili. R neydi? bir. E, P'nin değiline bir. bir veya bir nedir? Tabii ki birdir. Hepsi doğru. bir, iki, üç E şıkkı. Soru böyle uzun ama aslında e, tabii ki bazen ÖSYM sorularında da böyledir. Dikkatli olup net cevabı bulmak lazım. Ali, Berfin, Cenk, Dilek, Emine ve Fatih üç tane siyah, iki tane beyaz, bir tanesi maviymiş. Renk dağılımı: Emine'nin kılıfı siyah. Ali ile Dilek'in farklı renktedir. Şöyle Ali çarpı Dilek diyelim. Berfin'le Fatih'inki de birbirine eşitmiş. O zaman bakın B şıkkına, bu kesin yanlış. Neden? Fatih'in kılıfı M olamaz. Çünkü bir tane elimizde mavi var. Olay budur. Mantık sorularında gerçekten tabiri caizse mantıklı hareket etmemiz lazım. Bu tarz böyle e, önermeden ziyade böyle direkt doğrudur, yanlıştır, hangisi kesinlikle yanlıştır, hangisi kesinlikle doğrudur sorularında tabii ki verilen bilgileri düzgün bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Karşıt ters şuydu arkadaşlar. Q'nun değili ise P'nin değili. Karşıt ters budur. O zaman bakın T Y T birinci aşama sınavı değilse A Y T'nin açılımı alan yeterlilik değildir olacak. Buna uygun olan hangi şık bakalım? Evet bakın B şıkkında dediğimiz durum var. Bu şekilde ne dedik? Q'nun değili evet bu. P'nin değili evet bu. Burada bilgileri vermiş. E, ne demiş? altı çekim gücü üzerinden değerlendirildiğinde sıfır bir arası bir kutu, bir iki arası iki kutu, iki üç arası üç kutu yanarak çekim gücü belirlenmektedir demiş. Şimdi burada bir bilgi vermiş. Bu önerme yanlıştır diyor. Yanlışsa ise önermesinde birincisi bir, ikincisi sıfır. Buna göre ne söyleyeceğim? P bir tamam. P bir olduğu için V önermesi yanlışsa bu bir ise kesinlikle Q'nun değili sıfırdır. O zaman Q da buradan ne geldi? bir geldi. Şimdi burada şu bilgileri neden vermiş bu arada? Hani bakın sonuçta e, dört çizgi yanıyor ama burada atıyorum belki o sıfır ile e, kaçla kaç arası, belki iki, üç ile dört arası. Atıyorum sıfır ile bir arası bir kutu ya, bir ile iki arası iki kutu. Belki bu bir buçuk çekiyor. O yüzden iki görünüyor. Ya da belki bu tam iki çekiyor. Sonuçta ilk başta hani şu verilen bilgiler çok da bizim için aşırı mükemmel işe yarayacak bilgi değil. Önce burasına bakacağız. P'nin bir olduğunu biliyorum. Yani X ve Y artık aynı çekim gücüne sahipmiş. Y marka G S M hattının çekim gücü de Z'nin iki katıymış. Yani böyle söyleyebilirim. O zaman bu dört diş çektiği an Z'nin ne olması lazım? Bunun yarısı kadar. Yani C şıkkı.
Gerçekten şöyle söyleyeyim bakın. Bu atıyorum üç nokta iki çekse öbürü bir nokta altı çeker. Yani illa şey düşünmeyin, üç ile dört arası da dört olacak ya bu mantığa göre. E, üç nokta ikinin yarısı bir nokta altı olsa iki olması lazım. E, dört olsa tam gerçekten dört dişi olsa bu gerçekte. dört kutu olsa dördün yarısı iki, yine iki. Gördüğünüz gibi her türlü C oluyor. Birinci önerme ve ikinci önerme verilmiş. Ee, bir de üçüncü önerme. Şimdi bakalım adım adım tek tek kontrol edeceğiz. P ve Q ne söylüyoruz? A çarpı B ve B eksi A. Bunların ikisi de sıfırdan küçük ise Türkçesi mutlaka B'den büyüktür. Bakalım doğru mu? A çarpı B sıfır ve B eksi A sıfırdan küçükse buradan ne anlamam lazım? Bir tanesi negatif, bir tanesi pozitif. B küçüktür A olduğuna göre hangisi negatif olur? Küçük olan tabii ki, değil mi? Küçük sayıdan büyük sayı çıktığında matematikte bak bu net yorum. Matematikte küçük sayıdan büyük sayı çıktığında küçüktür sıfırdır. Doğal olarak artık ben neyi söylüyorum burada? Ee, B'nin negatif, A'nın pozitif olduğunu söylüyorum. O zaman mutlaka garanti her zaman pozitif olduğu için negatif bir sayıdan büyüktür. Birinci önerme kesin doğru. İkinci önermeye gelelim. P ve R. Ee, A çarpı B sıfırdan küçük, mutlaka büyüktür B. O zaman yine neyi anlayacağım? İki sayının çarpımı negatifse birisi pozitif, birisi negatif. Mutlaka ne olacak? Bakalım pozitif olacak değil mi? Garanti. Sonuçta bunlardan biri negatif. Ama burada şöyle bir problem var. Bakın şimdi. A eksi üç B iki olsa çarpımları eksi altıdır, negatiftir. A'nın mutlağı B'den büyük olur. Bakın A negatif olduğu halde B'den büyük oldu. O zaman burada hemen yapalım, kontrol edelim bakın. Örnek bir görüntü. Hemen iki eksi eksi üçten ne geldi? beş geldi. A pozitif geldi ama bunun doğru olduğunu söylüyordu. Dolayısıyla bu gitti bakın. Bu her zaman doğru değil. Sonuçta bakın P ve R önermesi P ve R önermesi doğruyken, burası varken Türkçesini okuyalım. A çarpı B ve mutlak A büyüktür B ise B eksi A küçüktür sıfırdır demektir bunun Türkçesi. Ama biz ne bulduk? B eksi A sıfırdan büyük buldum. Bir örnekle çürüttüm. Dolayısıyla ikinci her zaman doğru değil. Gelelim üçüncüye. B eksi A küçüktür sıfır ve mutlak A büyüktür B ise A çarpı B küçüktür sıfır. Bakalım B eksi A sıfırdan küçük mutlak A mutlak B. Şimdi arkadaşlar burada bu matematikte B eksi A sıfırdan küçük demek B A'dan küçük demektir. Örnek bu iki olabilir, bu üç olabilir. Bakın bu üçtür, bu ikidir yine. E çarpımları da altıdır, pozitif sayı. Gördüğünüz gibi sıfırdan büyük oldu. Bunu da bir örnekle çürüttüm. Yalnız bir oldu.
İse önermesi ne zaman sıfırdır? Birinci bileşen bir, ikinci bileşen sıfır olduğunda. Dolayısıyla burada artık ne söyleyeceğiz bakın. P bir birinci yarışı bitir, B birinci yarışı bitirmiş. Tamam, B birinci. A ikinci yarış veya'nın sıfır olması için bu da sıfır olmalı, bu da sıfır olmalı. Yani ikinci bitirmemiştir yanlış diyorsa demek ki A aslında ikinci bitirmiş. Üçüncü bitirmemiş önermesi yanlışsa demek ki A üç, C'de üçüncü bitirmiş. Buradan cevabımız hangisi oluyor o zaman? A iki, B bir, C'de üç, D şıkkı. Bakalım şimdi. Q ise R, x eksi üç çarpı x eksi iki bölü x eksi üç ise y eşittir eksi iki. Şimdi bir kere e, burada neye dikkat edeceğiz? Bir kontrol edelim. E, x eksi üç x artı altı, buradan da e, eksi iki x artı altı bölü x eksi üç. Şimdi eksi iki parantezinde x eksi üç, x eksi üç geldi. Bakın bunları sadeleştirmem için sorunun üstünde muhakkak şunu vermeli. X eşit değildir üç demeli. Bakın bu olmalı. Neden? Eğer x eşittir üç olursa bu soru tanımsız olur. Paydayı sıfır yapan ifade tanımsızdır. Bu arada sıfır bölü sıfır da belirsizdir. Yani belirsizlik sıfır bölü sıfır belirsizliği aslında tanımsızlığı da kapsar bu arada. Doğal olarak soru bize sadece Q ve R önermesini verince x eşit değildir üç dedi mi? Hayır. O zaman bakın bu gider. Aman ha, birinci öncül. Ha, şıklarda bakın bir üç de varmış zaten. Birinci öncül her zaman doğru değil. X eşit değildir üç deseydi doğru gelirdi. P ve Q. O zaman bakalım şimdi. P ve Q ise S. Ee, X üçe eşit değilse X üçe eşit değil ve X, o ifadeyi de normal yazalım. Bu ifadede ne geldi? Ee, eksi iki geldi değil mi? X üçe eşit değil ve Y de eksi iki ise Y neymiş? X eksi iki. Şimdi biz ne biliyoruz? X'in üçe eşit olmadığını biliyoruz. Y'nin de eksi iki olduğunu biliyoruz. Ama X ile alakalı bir bilgimiz yok. X'in sadece üçe eşit olmadığını bilerek X'in değerini bulabilir miyiz? Hayır. Biz Y'nin değerini biliyoruz. X'in ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman ikiye yorum yapamam. X nedir bilmiyorum çünkü. P ve Q ise R. Demin söylediğim işte. Bak demin söyledik ya, aslında birinci öncülde cevabını verdik. X üçe eşit değilse ve bunları sadeleştirdiğim zaman eksi iki x artı altı bölü x eksi üç, iki eksi iki geldi ve y iki oldu ya. Evet, gerçekten y ne oldu? Eksi iki. Yani bu üçüncü öncül direkt matematiksel olarak doğru zaten, C şıkkı.